Son 15 dakika için stüdyomuzda psikolog Tuğba Dadaşoğlu da bizimle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İşte programın uzunca bölümünden beri konuşuyoruz. Hepimiz bir şekilde zorbalığa uğradık. Gerek sosyal medyada, gerek iş dünyasında, gerekse bazen okulda hepsini konuşmaya çalıştık. Zorbalarla nasıl başa çıkılır? Var mı bir formülü?
Şimdi zorbaların psikolojik sürecini çok kısa incelediğimizde zorbalar kimleri tercih ediyor biliyor musunuz? Psikolojik olarak kendini zayıf ve yetersiz hisseden insanlara hedef alıyor. Yani zorbalar aslında kendi iç dünyalarında kendilerini oldukça yetersiz ve değersiz hisseden insanlardır. Bu duyguyu da dışarı aktarmak için kendinden daha az güçlü olan insanı tercih eder. Kendine eşit veya kendinden daha yukarıda güçlü gördüğü birini asla tercih etmez. O yüzden öncelikle bizim yapmamız gereken şey psikolojik olarak kendimizi güçlendirmek. Ama bu noktada zorbaları incelediğimizde onların hedef aldığı kişi zayıf noktalar. Şayet biz zayıf bir bireysek, mental olarak kendimizi yetersiz hissediyorsak ya da kendimizi savunamıyorsak, konuşamıyorsak, çok kırılgan bir yapıya sahipsek onlar bunu milisaniyeler içerisinde anlıyor.
Hı.
Bizim beden dilimizden, konuşmamızdan, ses tonumuzdan ve sonrasında bunu fark ettikten sonra yavaş yavaş hayatında zaten bizi gözüne kestirdiği için bizimle aslında uğraşmaya başlıyor.
Hı hı. Hı hı.
Zorbalık bir güç zehirlenmesidir. Karşı tarafı istismar etmektir. İstismar sadece fiziksel olmaz, ruhsal ve ne yazık ki sözel de olur. Bu noktada da zaten şu an toplumda en fazla yaşanan şeylerden biri bu. Yani çocuktan başlıyor yetişkine kadar, yaşlılara kadar zorbalık ne yazık ki hayatımızın her yerine bir virüs gibi yayılmış bir durumda.
Evet, evet. Hı hı. Şimdi kabuğumuzu güçlendirmemiz gerek. Evet. Peki toplumsal olarak dayanışma olmadan böyle bireysel çabalarla bir yere varabilir miyiz zorbalık karşısında?
Çok güçlü olmamız lazım ama arkadaşımızın dediği gibi zaten en zayıf olanı seçiyor. Kendine güç vehmeden kişi.
Hı hı.
Zorba genellikle kendine daha fazla güç vehmeder ya da güç arayışı içindeki olan kişidir. Dolayısıyla toplumdan destek almadan bununla başa çıkmak çok kolay değil. Yani arkadaşlarımızdan destek alabiliriz bu konuda. Profesyonellerden destek alırız bu konuda. Hukukçulardan destek alabiliriz bu konuda. Dolayısıyla farkında olmak, haklarımızın farkında olmak, sınırlarımızı koymak ve zorbaya şunu söylemek. Bu sınırdan öte geçerseniz dayak da yesem sana direneceğim, karşılık vereceğimi belirtirsek o da sınır konusunda artık kendisini oranın dışında tutmaya başlar.
Hı hı.
Ama onu diyebilecek cesaret için toplumsal desteğe ihtiyacımız var. Toplumun bizi burada desteklemesi lazım. Ama toplum her zaman bu konuda adil değil.
Değil, evet.
Mesela belli kültürlerde kadın bir takım şeylerde maruz kaldığında destek görmesi gerekirken bambaşka şeylerle karşılaşabiliyor. Yani erkek yaptığında erkekliğin inşa ediliş biçimi dünyanın her yerinde, sadece Türkiye'de değil, güçle, şiddetle, dominant olmakla, başkasına zorbalık içerecek bir takım davranışlar sergilemekle inşa ediliyor. İngilizce bir kitabın adı Real Men Likes Violence'tı. Gerçek erkek şiddet sever. Kitabın adı bu. Yani şiddet sevmek erkeklikle özdeşleşmiş bir kavram. Bu konuyla ilgili benim 20 yıl önce yaptığım çalışmalarda da onu gördüm. Erkeklik ölçeğini kullandığımızda erkekliğe kişi ne kadar vurgu yapıyorsa şiddet onayı da o kadar yüksek oluyor. Zorbalık eğilimleri de o kadar yüksek oluyor. Orada daha böyle can sıkıcı bazı gerçekler var. Belki onu burada dile getirmesem daha iyi olur.
Hı hı. Peki bir zorbanın bize yapabileceği en büyük kötülük kendisine bizi benzetmek midir ve bu önce dilde mi başlar?
Evet, tabii. Yani kendisine bizi benzetmesi yapacağı çok büyük kötülüklerden biri. Bir diğer taraftan da yani kişinin kendine zarar vereceği boyutlarda psikolojik dağılmayı da beraberinde getirebiliyor maruz kaldığı zorbalık. Dilde mi başlar sorusu çok kıymetli. Çünkü aslında birçok şey dilde başlıyor. Hem birey için hem toplumlar için dilimizi değiştirmek, kendimizle konuştuğumuz dili değiştirmek, en yakınımızla konuştuğumuz dili değiştirmek, bir sınıfın içinde, bir ailenin içerisinde kullandığımız dili değiştirmek aslında birçok değişim beraberinde getiriyor. Çünkü söylediğimiz şeyler sadece bir söz değil. Yani her söylediğimizi kulağımız duyuyor ve bilişsel süreçte aslında bir gerçeklik olarak her defasında tekrar tekrar kabul ediyor. O yüzden dilimizi değiştirmek çok kıymetli. Ya bir diğer taraftan da ben hani zorbalarla nasıl başa çıkabiliriz sorusunu da sevmek diyeceğim. Şimdi çok romantik duyulsun istemiyorum ama şöyle bir yerden dokunmak istiyorum konuya. Bir kişinin gerçekten kendini sevmesi, gerçekten kendini sevebilmesi ki bu o kadar da kolay bir şey değil.
Kolay mı diye sor.
O kadar da kolay bir şey değil. Ama bir insanın kendiyle barışık olabilmesi, kendini sevebilmesi, kendine değer verebilmesi, bunları öğrenmesi ve böyle yaşaması daha çocukluğundan itibaren aslına bakarsanız birçok zorbayla başa çıkabilmesi için en önemli kalkanıdır.
Değer vermesi. Kesin.
En önemli kalkanı. Kendini gerçekten seven, kendiyle barışık olan, kendine inanan ama burada böyle abartılmış bir özgüvenden falan bahsetmiyorum. Özgüven öyle bir şey değildir zaten. Yani özgüven dediğimiz şey bir insanın güçlü ve zayıf taraflarıyla kendini bilmesi ve kabul etmesidir. Gerçekten kendini bu şekilde kabul eden bir insana aslında bir zorba çok da fazla zarar veremez. Çünkü meslektaşımın da söylediği gibi zorba seçer.
Gerçekten yaptığı şeyin etki edeceği kişiye yapmaya devam eder. Bu böyle çok da bilinç düzeyinde olan bir şey değil. Yani oturup da şu ortamda kimler var diye seçmez. Bilinç dışı bir iletişimimiz de var bizim. Bu bilinç dışı iletişimle onu böyle seçer. Ama eğer bir zorbanın bana yaptıkları bende bir etki yaratmıyor ise zorba artık bana bunu yapmaya devam etmez.
Başkasına.
Başka bir kurban arar. O yüzden sevme meselesi çok önemli. Bu sevmek tabii sadece kendini sevmek olarak değil, empatiyle birlikte kendini seven başkalarını da çok rahat seviyor zaten de. Daha önceki bölümde de bahsettiğim gibi bir ortamda zorbalığa maruz kalanları koruyan kişilerin olması bir sınıfta, bir iş yerinde, bir toplumda çok önemli. Yani çünkü evet hukuk çok önemli, kanunlar çok önemli ama bir de bazı şeylerin aslında sosyal olarak yaşayan biz canlılar için başkaları tarafından kabul görmemesi.
Hı hı.
Yani ben eğer zorbalığa maruz kalan bir kişiyi korumak adına eğer zorbayla arama sınır çekiyorsam, zorba yalnız kalıyorsa, alkışlanmıyorsa, tercih edilmiyorsa, işte o zaman zorba bu yaptığını bırakmaya başlayacaktır.
Heh. Evet. Hı hı.
Çünkü birçok davranışımızda aslında ödülle devam eder. Ödüllendirilen her davranışımız biz farkında olmadan daha büyüyerek süregelmeye devam eder. O yüzden kendimizi sevmemiz ve ötekini sevebilmemiz.
Hı hı.
Ötekini sevebilmek, ötekini korumayı da beraberinde getiriyor. Buyurun, buyurun hocam.
Belki bir şey eklememiz lazım. Kendimizi de başkaları bizi sevdiğini düşündüğümüzde daha çok seviyoruz. Başkaları tarafından sevilmediğimizi ve değer verilmediğini düşündüğümüzde maalesef biz de kendimize değer vermiyoruz. Yani aslında biz başkalarının aynasında kendimizi görüyoruz.
Hı hı.
Böyle bir şey var.
Hı hı.
Toplum bizim aynamız. İşte orada belki o sizin bahsettiğiniz sosyal desteği güçlendirmek, yani toplumun, insanların birbirinin rakibi değil, dostu olduğu bir anlayışı, bir kültürü, bir dayanışmayı, bir farkındalığı ve bundan herkesin kazanacağını.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Çünkü bulunduğunuz ortamda eğer ilişkiler pozitifse, iş yerinize geldiğinizde herkes birbirinin gözünün içine bakarak selam vererek güne başlıyorsa herkes pozitif bir takım şeylerle başlıyor. Böyle daha büyük ama herkes birbirine üstünlük sağlamaya çalışıyor ya da birçok kişi üstünlük sağlam.
Evet.
Daha baştan bütün enerjinizi <coughs> savunmaya ayırıyorsunuz ve kendi kendinizi tüketmeye başlıyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bu bilinci inşa etmek kolay mı? İşler zorlaştıkça, ekonomi daraldıkça, işler zorlaştıkça daha da zorlaşıyor.
Evet. Herkesin çok çaba göstermesi gerekiyor. Bilinçli olarak, çok isteyerek çaba göstermesi gerekiyor burada.
Ama tabii şu dipnotu da eklemek istiyorum. Tabii ki toplum çok önemli. Ama biliyoruz ki toplumun en küçük yapı taşı aile. Yani şimdi bizi yetiştiren anne babalarımız nasıl bir aile ortamında büyüdüğümüz zaten çocukluk ortamında şekilleniyor. Eğer biz orada annemiz babamız tarafından yeteri kadar sevilmediysek, psikolojik veya fiziksel şiddet gördüysek, yani belli yoğun travmalarımız, ağır yaralarımız varsa bir yerden sonra toplumun destek olması da ne yazık ki o yaraları tamamen sarıp iyileştirmiyor.
Yani o noktada kişinin kendi içsel gücü, isteği, bir de şöyle bir gerçek var. İnsan bir zorba tarafından ne yazık ki zarara uğradığında iki türlü yolu var. Ya bir mağduriyete girecek ya da orada yaşadığı o acıdan bir noktadan sonra onu içselleştirip diyecek ki o bana bunu yapamaz diyerek bir ayağa kalkış sağlayacak. Yani orada aslında hayatın gerçeğine de bir dönüp baktığımızda bu ikisi de hayatın ne yazık ki acı gerçeği. Burada biraz daha insanın kendini geliştirmesi, anne babayı geliştirmemiz, toplumun o küçük yapı taşı dediğimiz aileyi gerçekten güçlendirmemiz, yetişkinleri, ebeveyn, geleceğin ebeveynlerini daha fazla bilinçlendirmemiz gerekiyor.
Evet.
Yani ne yazık ki işte...
Şimdi benim aklıma burada şu çok takılıyor genellikle.
Lütfen.
Yani aileler çocuklarını yetiştirirken bir işte bu programda sıkça konuştuk. Mattia Ahmet gibi korunan ve sevgiyle büyütülen çocuklar, toplumsal kurallara riayet eden çocuklar, çiçek gibi büyütülen çocuklar var.
Evet, evet. Hı hı, hı hı. Evet, evet.
Bir de işte ona bunu yapan çocuklar var şimdi.
Hı hı. Evet, evet.
Yani ve bu ailelerin bu çocukları böyle karşı karşıya geliyor işte.
Evet.
Okulda karşı karşıya geliyor,
Bir de
Evet, evet, evet.
pazarda karşı karşıya geliyor.
Burada orta yolu bulmak ve çocuğumuzu da karşımıza alıp sonuç olarak hani zaten ergen bir çocuk artık anlayabilecek ve birlikte anlaşabileceğimiz bir seviyede oluyor. Onunla uzlaşabilmek çok önemli.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu şu anki yaşadığımız toplumdaki gerçekleri anlatıp hayattan örnekler verip evet ben sana bu noktada saygı duyuyorum ama bazen benim de senin yanında olmam gereken yerler var ve tabii ki bazen senin de sana sadece ait olan bir alanda olmaya hakkın var.
Evet.
Bu noktada seni anlıyorum, saygı duyuyorum ama biraz da senin beni anlamanı istiyorum.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Bir annen olarak, bir baban olarak şeklinde bir yapıcı konuşma ikimizin arasındaki ilişkiyi de oldukça güçlendirecek ve bağımızı kuvvetlendirecektir.
Hı hı. Hı. Bir şey söyleyeceksiniz.
belki bir şey ihmal ettik.
Tabii, son bir dakikamız, buyurun.
İhmal ettiğimiz şey şu. Şimdi bir tarafta çiçek gibi büyüyen çocuklar var, bir tarafta şiddete maruz kalarak büyüyen, ihmal edilerek büyüyen çocuklar var. Yani farklı toplumsal sınıflar, farklı toplumsal katmanlar ve bu eşitsizliğin yarattığı alt sınıflarda bir öfke var. Dolayısıyla bu öfke de aslında şiddetin kaynaklarından birisi. O yüzden eğer toplumdaki eşitsizliklere, toplumdaki adaletsizliklere, o imkanlara o imkanlardan mahrum büyüyen çocuklara gerekli özen, destek, fırsatlar sağlanmadığı müddetçe o hınç toplumda hep var olacak. O öfke farklı şekillerde ortaya çıkacak.
Burada sosyal adalet ve
Kesinlikle.
Evet, ben de bir cümle eklemek çok isterim.
ekonomik adalet. Buyurun.
Yani bence bizler acı gerçek diye bunları kabul etmekten ziyade bunları değiştirmenin yolunu konuşmamız gerekiyor.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Çünkü bunlar acı gerçek diye biz kabul ettiğimiz müddetçe aslında çözüm yoluna gitmekten ziyade biraz kendi kabuğumuza çekiliyoruz. Hocamın dediği gibi Bu toplumsal adaletsizlik hissi, bastırılmış bazı duygular, bazı kaynaklara eşit erişememenin verdiği öfke ve bunların uzun soluklu olarak devam etmesi insanlarda birikmiş bir öfkeye, nesilden nesile aktarılan bir öfkeye sebep oluyor.
Hatta belki nesilden nesile aktarılması.
Bu da işte zorbaları beraberinde getiriyor.